Bu bence bir aşk hikayesi. Yani insan aşktan her şeyi yapabilir.
Kesinlikle.
Ve onların başına Bülent Şakrak gibi kara zindan geliyor.
Tamirhane kumpanyası.
Lay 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 lay. Akıllı kısımları Bülent yazdı.
Romantik olan.
Ha, evet.
Yılmaz
Onu biliyorum.
Mikrofona konuş.
Ay buraya koyduk ki. Biz de geçen pazartesi başlamadık.
Abi bilmiyorsun oğlum, yapma işte yani. Ben bilmiyorum de sus.
Ben yönetmen olarak farkındaydım ama bir şey demek istemedim.
Senin başın kalabalıktı.
Ne kadar A V M'ye sıkışsa bile sinema sinemadır.
Evet.
Sağ olsun sektörde buna gayet güzel çanak tutuyor yani. İyice kasındırık hikayeler böyle.
Bir şekilde hep o duygu e, ayakta tutmuş sinemayı. Biz de tutması için, tekrar eski haline dönmesi için risk alacağız. O yüzden korkutmuyor yani.
Ayrıca abilerimiz, ablalarımız yaptığı için biz evden çıkıp sinemaya, tiyatroya gittik.
İhanet edermiş gibi geliyor.
O yüzden bu mesleği seçtik yani.
Evet,
Aynen öyle.
Yukarıdakilerin de mis gibi işte bir çocuk bezine oradan bir ücret belirlediği çalışanlara falan bir dünyanın değişmesi lazım.
Ya tabii
Sınıfsal bir şey de koydum ha.
Yani korkup da kenara çekilip de mücadelesini vermeyeceksek neden
Yok, evet,
Evet.
bunu yapıyoruz?
Evet.
Bu film otuz yıl sonra da film.
Ekşın'dan hepinize merhaba. on bir Kasım'da vizyona yepyeni bir film giriyor. Tamirhane. Ben de onun ekibiyle birlikteyim şimdi. Evet, sağdan saymaya başlıyorum. Sevgili Merve Dizdar, Nejat İşler, Erkan Kolçak Köstendil, Rıza Kocaoğlu, Ali Seçkiner Alıcı ve Bülent Şakrak.
Wow.
Biraz zor oldu ama saydım.
Tebrik ederim.
İşte.
Ya peki şimdi ben hemen ilk önce şununla başlamak istiyorum. Erkan Köstendil yazdı, o yönetti. Bülent Şakrak yazdı. Siz şakır şakır iş yapıyorsunuz, diziler, filmler. Nereden çıktı senaryo yazayım, film yöneteyim diye kaşındınız mı diye sormak geliyor aklıma.
Bu kısmı anlatmaktan en çok hoşlandığım kısmı.
Tamam, dinleyelim o zaman.
Mikrofona konuşmam lazım. Mikrofonu anlat dedim. Bu anlatmaktan en çok hoşlandığım kısmı bizde e, çok uzun yıllardır bu hareketi aslında fişekleyen Erkan'ın ta kendisi.
Tamam.
Erkan bir gün bir oyun yazdı. O oyunu oynamaya başladı dünyanın birçok yerinde. Sonra geldi dedi ki sen neden yapmıyorsun böyle bir şey? Bana sebep oldu, ben bir oyun yazdım ve biz oyun oynamaya başladık. Erkan zaten yıllardır kamera arkasından başlamıştı bu işe, konservatuar öncesinden itibaren sürekli senaryolar yazar, filmler çeker falan. Dolayısıyla bu anlamda biz akraba ilişkileri dışında da benim küçüğüm aslında ama <laughs> bize yol gösteren, bu kapıyı açan aslında ta kendisidir. Biraz Erkan müsebbibidir bunun. Bu senaryoda evet yedi buçuk yıl önce falan hikayesi kurgulanmış bir şeydi. Hep bir aradaydık, hep birbirimizden haberdardık. Sonra bugünlere geldi ve ben acayip mutluyum.
<laughs> Peki.
Bu kadar.
Peki.
Ben özelde çok yorulduğum için hani tek başına kalsın, senaryo yazsın falan diye esasında <laughs> beni aramasın diye yönlendirdiğim bir şey. Filme dönüştü, ne mutlu bize. <laughs>
Peki o zaman hadi biraz hikayeyi anlat. Ne anlatacak? Ne, ne anlatıyor Tamirhane bize?
Tamirhane gerçek bir hikayeden esinlenilmiş bir yere kadar e, bir film. Bir tamirhanede, bir mahallenin içinde geçiyor. E, ve sonra o, o tamirhanenin iki çalışanı, iki aşığı e, Yılmaz ve Müjdat'ın başına Ayhan yüzünden bir iş geliyor ve işler bir yerden sonra işin içinden çıkılmaz hale geliyor. E, sırtını biraz o Yeşilçam'a dayayan ama e, şu an ne durumdayız, e, nasıl gidiyor hayat, biraz onlarla ilgili de tüyolar veren, e, duygusal, komik, aksiyonu olan böyle bir türe galiba tam olarak oturtturamadığımız e, hayatın içinden bir film galiba Tamirhane.
Hı hı. Bir de zaten çok da hoşumuza gitmiyor benim ya artık. Kara komedi diyorlar, komedi diyor bilmem. Halbuki dediğin gibi bir, bir, bir şey koymak gerekmiyor illaki.
Yani sabah evden kalkıp akşam yatana kadar on farklı tür film yaşıyoruz yani.
Bir de yani bizim bir araya gelişimizden ne tür olacaksa o, o tür oldu yani.
Peki Nejat, e, şimdi Nejat e, bil, yani Nejat'ı tan hepimiz tanıyoruz da çok zor e, sinema filmlerini, dizi filmlerde yani çok zor kabul ettiğini biliyorum. Neydi senin bu kadar ikna eden? Birbirinizi bu kadar iyi tanıyor olmak yetmiyor çünkü. Değil mi?
Ben oyun teklifleri, tekliflerine koşarım.
Hı.
Yani birisi böyle oyun oynamak istiyoruz diye bağırır böyle aşağıdan. Ben de evden çıkar ve geliyorum diye bağırırım zaten. Onun gibi oldu aslında biraz.
Hı.
Bir de şey son zamanlarda böyle başımızdan bir sürü berbat şey geçti. Ee, işte pandemidir, odur budur falan. Millet kasılıp kasılıp duruyor. Sağ olsun sektör de buna gayet güzel çanak tutuyor yani. İyice kasındırık hikayeler böyle. E bu eğlenceli bir hikaye. Ben bir iki yıldır şey diyordum.
Hı.
Lan bir tane eğlenceli hikaye gelsin de onu yapalım diye. Geldi. E, tanıdıklardan da gelince.
Ne yaptınız? Değil mi? <laughs> Peki Rıza, hani sen biraz anlat bize şey karakterini ve e, partnerinle olan ilişkini.
Hangi partnerimle?
O zaman biz kalkalım Rıza anlatacaksa.
<laughs> Yanlış anlaşılmalara yol açmak istemem efendim.
Ya <laughs> ya ben Nejat abiyle daha önce de oynadım. Ee, ve ama bu kez bambaşka bir boyutta, bambaşka bir türün içinde, o, e, bir hikayenin içinde buluştuk. Ee, çok masum, yani o hayatın içinde ne kadar masum kalabilecekse o kadar masum kalmış iki yetim çocuğu oynuyoruz aslında. Ve onların başına Bülent Şakrak gibi bir kara zindan geliyor.
Arasında. Ben şakrak değildik ama orada.
Bülent'in karakteriyle kara, Hayır, Bülent Şakrak başta senaryo ile geliyor yani.
Evet.
Benim bir hayalim var, gerçekleştirir misiniz dedi teklif ederken bana.
Kıramadık.
Ve film boyunca aramızda bu şaka oldu. Bülent'in hayalini gerçekleştiriyor. Sabah yedi hadi kalkalım falan gibi bir hayal gerçekleştiriyor.
Senin hayalin gerçekleşecek diye mezarlık mezarlık geziyoruz dedi.
Ee, yani benim karakterim biraz böyle e, tamirhanede de geçtiği için biraz tinerle haşır neşir. Dolayısıyla tiner de uçucu bir madde biliyorsun. Biraz dolayısıyla o uçan bir durumda daha serbest bıraktı Erkan da beni. Yani Erkan bırakmasa da ben serbest kalmak için.
Direkt aklımdan o geçiyordu.
Sen zaten zincir, zincirini kopartacağımı bildiğim için bağlamak istemedim.
Hayır ya. Yalan da söyleyemediği için tutamıyor hocam.
<laughs>
Şimdi ben filmi izlerken en aykırı karakter olarak senin ve üstelik bir taraftan da hani ne kadar doğaçlamaya açık bir rol diye düşündüm. Ee, tekerlemeler.
<laughs> Yok ama metne birebir.
Uydu. Harfi harfi.
Ama biraz yani Müjdat karakteri biraz Rıza özeline yazılmış bir şey. Yani herhalde anlatmamda sakınca yok ama ya öyle bir şey oldu ki böyle kastı tamamladığımızda Müjdat karakteri boş.
Tabii ki.
O da böyle yani Rıza'ya hafif kalacak böyle, onu da biliyoruz ama Rıza, Rıza olsun ya bu filmde çok istiyoruz ve Rıza'ya gönderdik. Ee, Rıza'nın hani bizimle bir şey, hep beraber bir şey yapıyor olma duygusu bize sonra oturtturup e, bir iki hafta daha Müjdat yazdırttırdı. Sonra da zaten Rıza sette bambaşka bir Müjdat yazdı. Bence çok da güzel oldu ya.
Çok da yazmaya gerek yok. Zaten ya.
<laughs> Kendi yazıyor biraz.
Ya Erkan, Er...
Senden ne kadar şey var o zaman? Şimdi gülmeden anlat.
Valla bazen çok az olur oyuncunun başına gelir.
Evet.
Bir karakterin içine girersin ve onunla birlikte hareket edersin. Ama bu böyle karaktere girdim boyutunda bir şeyden bahsetmiyorum. Sana o alanı sağlar. Ağzından ne çıksa o karakterden çıkıyor kadar iyi hissedersin. Biraz bir sürü denklemden sebep öyle bir şeydi. Ee, izin de verince arkadaşlarım, o da çalışınca e, daha okuma provalarından başlayarak ben biraz daha serbest dolaştım. İşimize de yaradı,
Çok.
Çok.
yaradıkça yürüdük.
Ya ben onu diyorum. Bir de hani bir deli gibi bir takım şeyler yapıyor ama bir taraftan da o kadar akıllı şeyler söylüyor ki işte dizi.
Akıllı kısımları Bülent yazdı. <laughs>
Ay.
Çok akıllı bir film değil yani <laughs> anlayacağınız totalinde.
O kadar hoşuma gitti ki diyor ki işte hani Türk dizilerinde de dalga geçiyor bir, bir taraftan da. Salı gecesi başlar, cuma sabahı biter gibi bir şey söylüyor orada. Koptuk orada hepimiz.
Evet, onu Bülent, Bülent yazdı galiba.
Beraber izledik de birkaç kişi. Ee, kime ait olduğunu ondan sonra sorarım ben size.
Anonim anonim artık.
Ha.
Anonim ama kimsenin yazdığı Erkan evet ya yani söylediğim çok da güzel bir şey var.
Bu film anonim.
Kimse bir şey artık yazmış olamaz.
Şimdi benim hayatımda ilk defa böyle bir şey başıma geldi. Müsveddede Merve. Ee, bu filmin Ucunda bir ben de vardım bir gün, işte Küçükkuyu'da oturuyoruz. Ee, Merve Dizdar'ın adı sürekli geçiyor. Niye adı geçiyor diyorum. Merve'ye meğerse bu rol yollanmış. Merve'den haber bekleniyordu.
Evet.
Ve işte dediğim gibi ben de ucundan şahit olduğum şeye, bu, e, hikayeye. Ee, hadi sen anlat bu.
Vallahi anlatacak ne anlatabilirim ki şu böyle ekibi yani bir de ben çok e, kulise geliyor yani tiyatro gibiydi benim için.
Evet.
Bir e, tiyatro oyun arkadaş, tiyatroda oynuyormuş gibi hissettim şey hissim olarak, tiyatroya gelme şevki olarak. Çünkü e, her gün onlar kadar çalışmadım ama onlar benim yani çok önemli insanlar şu an burada e, oyun arkadaşlarım. E, normal hayatımda da öyle. E, özellikle Bülent, yani beni düşünmeleri benim için çok kıymetli. Bir de Nejat İşler, hepsi partnerim ama Nejat İşler özellikle partnerim. Çok mutluyum. Bir de bence katılırlar mı bilmiyorum ama bu bence bir aşk hikayesi.
Harika.
Yani <laughs> insan
Tabii.
Kesinlikle.
aşktan her şeyi yapabilir. Her şeyi.
Şimdi biraz önce Erkan şey dedi, hani Yeşilçam'dan da beslenen bir şeyler var dedi.
Hı hı.
Şey şöyle okuyorsun, tabii Yeşilçam'da çok iyi bilen biri olarak ee, birkaç kere filme aktarılan üç arkadaş geldi aklıma.
Hı hı. Hı hı.
Adı Aynur, Muhterem Nur.
Evet.
Hani dedim orada ama acaba dedim böyle bir gönderme var mı? Hiç buna dair konuştunuz mu? Eminim siz konuştunuz, onun ağzından dinlemek istedim.
Eğer konuşuyorsak hatırlamıyorum hocam. <laughs> Şu an bir dur şey geldi.
Kimse yalan söyleyemiyor ya, o kadar güzel.
Çok özür dilerim. Yani sen bunu sorarken içimden Allah'ım ne olursun.
Evet mi diyelim, ağız birliği yapalım. Evet mi diyelim, hayır mı diyelim.
Aynur.
Bu soru bana gelmesin.
Bir panik yaşadım ya. İnşallah.
Yazara at topu, yazara at.
Hocam, Bülent.
Karakter isimlerini yazara at, yazara at.
Peki.
Ya ne diyeceğimi... Hocam. Ha.
Yani Aynur...
Peki Bülent, Bülent e, Merve'yi zor durumda bırakmayalım.
Aynen.
Estağfurullah.
Ak, Aynur isminde Muhterem Nur'dan geliyor. Mesela hep böyle bir şeyler bulmaya çalışırız ya.
Yani yalan söylüyorum. Hayır.
Değil.
Bir şey yok. Hayır.
Güzel bir...
Burada ya isimler, isimlerle ilgili bir dakika Rıza.
Aynur ismi nereden geliyor peki?
Aynen isimlerle ilgili burada şöyle bir şey var bizim açımızdan romantik olan.
Bül- e,
Ha, evet.
Yılmaz ve Müjdat
Onu biliyorum.
mikrofona konuş.
karakterleri. Ay buraya koyduk ki.
Almıyor.
Biz de geçen pazartesi başlamadık.
Ama ses ettiler.
Tamam tamam evet evet özür dilerim. Ee, Yılmaz ve Müjdat karakterleriyle ilgili isim
Geçen pazartesi başlamış.
Salı başlamış.
olarak şöyle bir durum var ki Yılmaz benim babamın, Müjdat da Erkan'ın babasının adı. Ve biz babalara da e,
Bu, bu, bunu biliyoruz.
Hmm.
aslında bu hikayenin içinde bir selam çakmak istediğimiz için isimlerle ilgili böyle bir şey konuşmuştuk.
Bir selam gönderelim.
Aynur'la ilgili.
Aynur'la ilgili bir şey yok.
Hmm. <laughs> Yok.
Allah'ım çok mutluyum şu an. Evet, yok.
Ama işte dediğim gibi biz sinema manyaklarının aklına hemen onlar geliyor ya. Üç Arkadaş, Ahmet Nur'un filmi, Kör Kız.
Yok, itiraf etmeliyim ki çok iyi fikirmiş ama biz düşünemedik yani.
Ha. <laughs> İyi. İşte hayat tesadüfleri severmiş ya. Bu da o zaman güzel bir tesadüf olmuş.
Ben yönetmen olarak farkındaydım ama bir şey demek istemedim.
<laughs> Senin başın kalabalıktı.
Peki. Ee, ay efendim Ali Bey, sesinizi duyamadık.
Ali abi ona konuşuyoruz.
Bol ödüllü oyuncumuz. Bu geçen sene biz bol bol görüştük kendisiyle.
Evet.
Ee, hadi siz neler söyleyeceksiniz bu karaktere dair? Simsiyah sakallarınızla.
Rengini biraz koyutmamız gerekiyor.
Biraz.
Bülent'in rengini yakalamaya çalıştık filmde.
Abi kardeş oynadığımız için Erkan, o espriyi Erkan yapmıştı değil mi? Sen yapmıştın. İyi oldu abi, kontrast yakaladık diye. <laughs> Siyah boyayınca. Ya şöyle gelişti olaylar. Ee, Erkan mahalledeydi. Ee, bir yerde oturuyorduk beraberce. Ee, abi sakallar duruyor mu dedi. İş güç var mı? Oyun var mı? Dizi var mı? Var, şu var, bu var. Bir şey demedi sonra. Sadece sakallar duruyor mu dedi. Biz zaten biliyorsun daha önce başka bir filmde çalıştık. Oradan muhabbetimiz var.
Sakallar evde duruyor mu çünkü?
Yok öyle değil. Ali, Ali, hayır, Ali abiyle e, bıyık oyunculuğu atölyesi açacaktık çünkü bir dönem.
Çünkü o an görüyor olması lazım sakalı. Duracak mı galiba?
Ali abi bir filme gidiyor, bıyığı böyle yapıyor, başka karakter, böyle yapıyor, başka bir karakter. Artık beşinci karakter olunca dedim ki sana bıyık atölyesi açacağım, oyunculukta bıyık atölyesi. Uzun süre sonra onu sakallı görünce bir an böyle ne kadar benzediğini fark ettim Bülent'e ve sakallar duruyor mu, hani evde duruyor mu dediğim oydu ya.
Ama bir şey söylemedim. Sonra bir daha görüştüğümüzde abi film çekeceğim dedi. Ben dedim ki ama iş güç var. Tamam abi ben film çekeceğim, oynuyorsun dedi. Ama hani metin boş ver abi, metin oynuyorsun. <laughs> Film çekiyorum, oynuyorsun. Sonra metni gönderdi. Okudum ve çok uzun zaman sonra hem tiyatroda e, ve sinemada okuduğum en, en iyi metinlerden biri ve e- evde kendi kendime psikolastik gülüyordum falan. Bitti. Sonra Bülent aradı. Abi ne düşünüyorsun? Dedim tamamız yani harika bir metin. Erkan'ın da katkısı var. Değil mi? Metinde. Sen...
Hepimizin katkısı var.
Evet.
Hepimizin katkısı var.
Ve çok güzel bir üç buçuk hafta mı? Üç hafta mı?
Sen tabii karavanlarda uyuduğun için o dönem, <laughs> Ali abinin dizi çekimi de olduğu için aynı dönemde böyle bir karavanda geçirdiği bir üç karavanlarda uyuduğu sağ olsun bir üç haftamız var.
<laughs> Evet, yollarda ve karavanda.
Karavanda bizim de uyumuşluğumuz var ama öyle.
O ama bizim işimiz olduğu için değildi o. <laughs>
Peki Bülent en başından beri hani sana demiş sen de yaz diye de sinema filmi olarak mı düşündün yazdın yoksa bir tiyatro?
İlk sinema filmi olarak, sonra bununla ilgili tabii böyle çeşitli sohbetler oldu arkadaş arasında, kendi aramızda da.
Hı. Hı.
Dizimi yapsak. Dediğim gibi bir arkadaşımız var, onun aslında abi biz bunu tiyatro oyunu mu yapsak demişliği de var. Sonuçta yedi buçuk sekiz yıllık bir hikaye bu ama
Ama tutunca hepsi yapılıyor ya,
Demişliğiniz var mı
Aynen.
belki öyle olur.
tiyatro?
Hı? Hayır hayır yapmadı.
Tiyatro.
Yani yapsak mı diye konuşulmuşluğu var ama ilk günden itibaren sinema filmiydi.
Yani konuşmuşluğunuz var yani. Hmm.
Sinema filmi olarak kaldı. Ne oldu lan? Ne kaçırdım?
Ne oldu? <laughs> Evet. Niye gülündü?
Yok yani genel olarak.
Aramızda.
Kaçırdık.
Tiyatro düşünür müsünüz? <laughs>
Evet.
Düşünür müsün?
Bu kadar.
Nejat Bey tiyatro.
Düşünüyorum.
Heh. Düşünüyorum. Teklifim var. Hemen yapalım kameraların önünde.
Ciddi düşünüyoruz.
Ciddi düşünüyoruz.
Ciddi düşünüyoruz.
Yani evet.
Hayır.
Ba- bakıyoruz da bir yandan.
Düşünülmeli.
Sadece biz bugünü atlatmayı bekledik.
Evet evet.
Ha,
Yani
Bravo.
Biz e, evet.
hayır hayır. Bir dakika, ciddi ciddi bu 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 filmi oy, oyun olarak sahneye
tamirhane özelinde değil. Hayır
Hayır hayır hayır.
koyuyor.
hayır hayır.
Ha tamam, birlikte bir şey.
Metin bakıyoruz.
Çok tutarsa bilemeyiz.
Tamam. Ha.
Yapılabilir. <laughs>
Ya peki hadi bak.
Tamirhane kumpanyası. Lay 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 lay.
Peki bak, oradan bir şey soracağım. Yani bu pandemide gişeler anormal düştü. Hani artık sinema delilik işi denmeye başladı. İşte bir tane bir Bergen galiba müthiş bir gişe yaptı. Arkasından da yine tıs. E, bunlar korkutmuyor mu mesela? Hani senin de ismin, hani sen dediğim gibi istediğin filmde oynayabiliyorsun. İşte ne bileyim ben, hani bu risk alma durumu korkutmadı mı?
Ya peki risk almazsak nasıl
Hı.
Evet ya.
düzelecek bu iş?
Bence de.
Ee, yani söylediğim gibi şu anda esasında evlerin işiyle yarışıyoruz. Sinema severlerin bile pandemi döneminde ses sistemlerini, perdelerini yenilediği ya da televizyonlarını yenilediği, evde rahat film izlediği bir ortam var. Senin buraya tekrar eskisi gibi kalabalık insanların bir araya, çünkü film sinemada izlenir.
Hı hı. Tabii.
Ee, bunu yaratacak ortamı deneyerek, öz eleştirilerde bulunarak ve nasıl daha iyi hale getirebiliriz de insanlar tekrar o hevesle koşup gelsinler üzerine kafa yorarak, risk alarak bunu tekrar sağlayacağız.
Hı hı. Hı hı.
Tarihten beri hep böyle olmuş. Televizyon çıktığında da e, ev sinema sistemleri hayatımıza gel hep sorulan sorular, dijitaller çıktığında da ama bir şekilde hep o duygu e, ayakta tutmuş sinemayı.
Hı hı.
Biz de tutması için, tekrar eski haline dönmesi için risk alacağız. O yüzden korkutmuyor yani.
Hı.
Bir de ben de birebir dediklerine katılıyorum.
Tabii.
Bir de yani ben buna inanmıyorum. Sinemaya hiçbir şey olmayacağını düşünüyorum.
Hı.
Olmamalı da. Hepimiz gideceğiz yani. Bir, öyle yok olması gibi bir durum söz konusu değil bence.
Hı. Ya mümkün değil zaten de işte dediğim gibi hani bu kadar kes, kesin düşen gişe rakamlarından bahsediyoruz.
Olmayacak. Evet. Evet ama işte değişecek.
Ee, ama dediğiniz gibi o olmazsa e, bilmiyorum hani sinema olmasa hayatımızda ne yaparız?
Yani biz de yapmazsak yani şimdi insanların böyle antisosyalleştiği, gittikçe antisosyalleştiği
Evet.
Hı hı.
ve böylece e, yukarıdakilerin de mis gibi e, işte bir çocuk bezine e, oradan bir e, ücret belirlediği çalışanlara falan bir dünyanın değişmesi lazım. İnsanlar sosyalleştikçe ihtiyaçları artar, ihtiyaçları arttıkça da bir şeyler isterler.
Hı.
Yani bunu da sağlamak lazım yani bir yandan.
Ya tabii dediğim gibi
Sınıfsal bir şey de koydum ha.
İyi yaptın abi.
şahane, harika oldu. Harika.
Ya biz mücadelesini vermeyeceksek, yani korkup yani korkup da kenara çekilip de
Ee, T yirmi dörde de bu yakışır.
Yok evet bence de.
mücadelesini vermeyeceksek neden bunu yapıyoruz ki?
Evet.
Biz hepimiz burada oturan birçok
Evet.
Hı.
insan sinema sayesinde var olmuş, e, adı sanı duyulur hale gelmiş
Tabii ki.
Hı.
insanlarız biz. Yani biz kenarıya köşeye çekileceksek bana ihanet ediyormuşuz gibi geliyor, ihanet edermişiz gibi geliyor.
Ayrıca abilerimiz, ablalarımız yaptığı için biz evden çıkıp sinemaya, tiyatroya gittik ve o yüzden bu mesleği seçtik yani.
Evet kesinlikle.
Aynen öyle.
Bir de evde o...
Bir, bir söyle.
Buyur abi lütfen. Mikrofonu al ama.
Bir, Bir, bir etmen daha var. Önemli bir şey daha var bence sinemayla ilgili. Bu film otuz yıl sonra da film.
Hı hı.
Yani sanatın işgörüleri ve sanatın niteliği üzerine konuşuyorsak oradan gelen sınıfsal e, şeye, tanımlamaya ben de biraz böyle bir ne diyeyim akademik yanına böyle azıcık gönderme yapalım. Ya otuz yıl sonra da film.
Hı hı.
Üç gün sonra unutmayacağız. Raftan her indirdiğimizde aynı tadla izleyebileceğimiz bir şey. O, o yüzden de mecburuz biraz. Yani sanata da hizmet etmek, sanatçı yanımızı hani dizicilikte yaptığımızla tiyatroda yaptığımız şey aynı değil. Sinemada yaptığımız aynı şey değil.
Hı hı.
Yani ne kadar A V M'ye sıkışsa bile sinema sinemadır yani.
Evet,
Evet.
Evet, evet.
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 Ya bir de
Yani sağlam korkmadan öz eleştirisini yaptığımız noktada bence işin tekrar eski heyecanla kavuşması anlamında bir şeyler yapabiliriz.
Ben de aynı şeyi düşünüyorum.
Nereye çağırıyoruz? Hangi ses sistemine, hangi perdeye, hangi
Evet.
Evet.
mekana, nereye? Ee, o yüzden kavga ederek, kendi aramızda güzel kavga ederek ben iyi bir yere geleceğine inanıyorum tekrardan.
Hı hı. İnşallah, umarım. Başka türlü dediğim gibi işte hani bizim hayatımız çok eksik olur diye düşünüyorum ben sinemasız.
Ay, evet.
Peki hani yanlış anlamasın bu soruyu da hani şey anlamında sormadım hiç hani sinemayı hani ha.
Yok yok, evet evet. İyi bir soruydu.
Ee,
Sağ olun abi.
Yo, sektörün içinden iyi bir
ha.
E,
soru aslında bu da.
Evet,
sektör için
Yani hani...
evet.
bence de iyi bir soru.
Ya,
Ha bir de onu diyecektim. Biz
Aha.
Bilinsin.
e, biz bu işi yani ben e, kendi özelimde ama arkadaşlarım da öyle yalnız kalmayıp yalnız kalıp bunalıma girmemek için yapıyoruz.
evet.
Çalıştıkça, sosyalleştikçe mutlu oluyoruz. E, İnsanlar da sosyalleştikçe mutlu olacağı için bunu yapmak zorundayız. Önce kendi tedavim için yapıyorum ama e, sinemaya gitmek de insanları tedavi eden bir şey, iyi gelen bir şey.
Değil mi? Harika bir şey.
Bravo.
Evet. Peki. Şimdi tam bunun üzerine bağlayacağım. Müthiş bir tiradım var. Mış gibi yapmak üzerine. Benim hani filmde böyle ne aklımda en çok kaldı derse Nejat'ın o şahane tiradı, mış gibi yapma hali.
Çok güzel sana örnek getirdim.
İşte bu mış gibi yapma hali üzerinden de şahane bir şey anlatıyorsun aslında. Ona dair neler söylemek istersin diye sorayım mı?
Ya bu şey, e, nasıl diyeyim? Biriyle anlaşmanın bozuk bir yolu bu. Yani şey, mesela şöyle bir örnek verebilirim. İşte Cihangir'de kafede oturursun böyle. E, çok fazla tanımadığın biri gelir yanına. E, ve der ki işte ya başım ağrıyor bugün der. Hemen masadan abi üç dört kişi şey atlar. Yok maydanoz suyu iç. Yok bilmem ne falan. Tamam mı? Herkes bir anda böyle...
Zencefil.
Evet. Tık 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 herkesin bir fikri vardır yani bununla ilgili. Çünkü insanlar birbirleriyle bir şekilde temas etmeyi isterler yani. Buradaki böyle mış gibi yapmak da bozuk bir yola işte yani. Hani bilmiyorsun oğlum, yapma işte yani. Ben bilmiyorum de sus. Yani daha düzgün yolları var sosyalleşmenin, insanlarla temas etmenin yani. Niye yalan söylüyorsun yani?
Ama işte
Bir de hiçbir şeyi yarım yapmamaya yönelik de bir yanı var o tiradın. Hem Nejat abinin dediği tarafı var.
Evet.
Bir de yani profesyonelleşme, olaya bilimsel bakma bizim meslek açısından bakınca. Her şeyden az az yapmak değil de ta, her şeyi tam bilerek bilimsel yapmaya yönelik de yazarın öyle bir önermesi oldu. <laughs> Beni dinlemiyorlar. Yazar deyince ilgini çektim.
Seni dinlemiyor olabilir miyim?
Ne haber? Mikrofon.
Ya burada seni, seni dinlememeye cesaret edebilecek herhangi biri var mı?
Aşk, ömrüm.
Lütfen bebeğimsin.
ya e, dediğim gibi ben e, büyük bir keyifle izledim. Eminim seyirci de izleyici de aynı keyifle izleyecek. Ben artık kapatmadan klasik bir soru soruyorum. O soruyla da bitirelim istiyorum. E, bizi bekleyen şu an mevcut projelerinizden de birer cümleyle bahsedelim mi? Hadi Merve senle başlayalım.
Mevcut projelerimizden ben
E ben hemen söyleyeyim. Karvayı.
evet bir festival filmim var. Bir de Blue T V'ye Magarsus diye bir iş yapıyoruz. Çok heyecanlıyız.
Başladım çekimleri.
Çekimleri başladı. Öyle.
Peki. Nejat sende bir şey var mı şu an?
Ben de belli bir şey yok.
Peki.
Benim için de bu akşamdan sonra yeni bir hayat başlıyor. <laughs> Bakacağım.
Peki.
Nereye gideceğiz?
Bir dakika. O zaman, o zaman Rıza'ya atlamadan bir, bir Amerika e, sinemasının çok sevdiği bu e, özellikle Marvel bilmem ne bilmem ne filmlerini yaptığı, hani açık kapı bırakarak bitirmişsin filmi. <coughs> İnşallah ikincisi de gelir diyeyim o zaman sana.
Açık kapı yok esasında. Her şey net, sadece yüzleri göstermediğimiz için <laughs>
Ee, ama, ama,
Hayır.
açık kapı yok esasında.
ama böyle yapılır işte.
Tamirhanenin kapısı açık.
<laughs> Tamirhane kapısı açık. Ya gerçekten e, hatta bayağı da ketumla başladık buna. Finali böyle bitireceğiz ama biz bu filmin ikincisini çekmeyeceğiz.
Ha.
Yapmayalım, başka bir şey yaparız falan diye başlamıştık ama sonra öyle bir keyif aldık ki böyle kulaktan kulağa şeyler hani ya ben mesela tamirhane üçü yapalım
Çok sevdik ya.
Ha.
falan gibi böyle bir şeyler konuşulmaya başladı ama asla niyetimiz o değildi yani.
İkiye atlayıp ama değil mi?
İkiye atlayıp, ikiye atlayıp direkt üçü yapmak.
Ne, ne, Nejat istemiyor çünkü. İkiler kötü oluyor diye.
İki kötüdür abi.
İkiler kötü oluyor, üç direkt üç yani.
O, o zaman daha çok konuşulur
Me- meyhane olabilir dedik bunu.
Meyhane, tersane.
bence. Peki Rıza?
Ee, ben bir dizi oynuyorum T V sekizde Tuzak. O devam ediyor. Bir oyun çalışıyorum. Kibritin Ucunda diye. Öyle. Şimdilik onlar var.
Peki. Teşekkürler. Efendim?
E, oyun var. Oyun var. Oynamakta olduğumuz Şehirde Kimse Yokken. E, dizi var. Oradayım. Çalışıyorum. E, gösterime girmesini beklediğimiz iki tane, geçmişte çektiğimiz iki tane festival filmimiz var. Postalar onlar. Ne zaman çıkarlar bilmiyorum. E, dün gece çok çok önemsediğim bir yazar dostum, bir senarist, bir sinema filmi projesi gönderdi. Zaten evet dedim ona çünkü çok sevdiğim bir can ciğer dostum ve kalemi çok kuvvetli. Henüz okumadım metni. Ee,
Sakalların duruyor mu diye sordum.
He abi ondan aldım.
Sakalları varsa tamam diyor.
Sakallar post, sakallar post prodüksiyonda dedi ya.
Sen sakalı kesmeden yine haber verme.
Ya onu okuyacağım ve sanıyorum büyük olasılıkla da beğeneceğim metni.
Peki.
Odur durumlar. Odur.
Ben bir dizide oynuyorum. <laughs> Bir de film var şimdi işte Isaac'le Bir Gece diye bir film yapıyoruz. Yine yurt dışında yayınlanacak bir tane dizide oynuyorum. Oyun oynayacağız. Var projelerimiz. Erkan Bey'in bu geceyi bitirmesini bekliyoruz.
Peki. O zaman hepinize çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Tamirhanenin yolu açık olsun, seyircisi bol olsun efendim.
Sağ olun, var olun.
Çok sağ ol.
Action'dan bugünlük bu kadar. Önümüzdeki hafta yeni bir programda görüşünceye dek hoşça kalın.